Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri Ankara Büyükelçisi Said Sani Ez-Zahiri'nin ev sahipliğinde bir otelde düzenlenen Birleşik Arap Emirlikleri'nin 53. kuruluş yıldönümü resepsiyonuna katıldı. İki ülkenin milli marşlarının okunmasıyla başlayan etkinliğin açılışında konuşan Bakan Şimşek, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'nin en önemli stratejik ortaklarından biri olduğunu vurguladı.
Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'nin en önemli stratejik ortaklarından biridir. Ülkelerimiz arasındaki siyasi ilişkiler mükemmeldir ve her geçen günde güçlenmektedir. 2023 yılında Sayın Cumhurbaşkanımız ve Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı'nın liderliğinde ülkelerimiz arasında yüksek düzeyli stratejik konsey kuruldu ve ülkelerimiz arasındaki ilişki düzeyi yükseltildi. Geçtiğimiz yıl içerisinde bu ticaret rakamlarına da yansıdı. Tarihi bir rekor kırdık. Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri'nin en büyük, bize göre 5. ticaret ortağı oldu.